Zaman zaman hepimizin boynu ağrıyabilir. Bir şeye üzülürüz, sinirleriz, birazcık soğukta kalırız. Çok fazla masa başında çalışırız, boynumuz ağrır. Bunlar her zaman boyun fıtığı demek değildir. Ağrının boyun fıtığı olmasını göstermesi için mutlaka omuza ve kola da vurması lazımdır. Sadece boyun ağrısı en çok boyun düzleşmesi dediğimiz olayda görürüz. Boyun düzleşmesi normalde C harfi şeklinde olan boynun sürekli olarak gergin vaziyette kalmasından dolayı bir sopa gibi düzleşmesidir. Düzleştiği zaman beyne giden kan akımı azalır. Baş ağrısı, baş dönmesi, unutkanlık, alınganlıkta artış, gün boyu yorgunluk, halsizlik, gece uyusanız bile sabah yorgun kalkma gibi belirtiler gözükür. Bunlar tedaviyle düzelebilen rahatsızlıklardır. Bunun dışında zaman zaman boynumuzda tutulmalar olabilir. Terli terli oradan bir soğuk yersek, çok uzun süre bilgisayar başında çalışırsak gene boynumuzda ağrılar olabilir. Bunlar gene çok rahatlıkla özellikle manuel terapiyle tedavi edilebilirler.